Sevgili Instagram ve YouTube dostları, iyi ki varsınız ki biz de burada şangır şungur konuşup duruyuk. Şöyle, diyelim ki bir yerde şarkı söyleyeceksiniz. Sahne de öyle çok kolay iş değildir yani, biraz yani sıkar yani öyle sahne herkesin aa canım ben hemen cart diye çıkar filan gibi bir yer değildir. Yani o birileriyle göz göze kalmak, bir sürü insan önünüzde, siz tek başınıza dımdızlak sahnede, yani gerçekten gerçekten bir mesele. Sonuç itibariyle size diyelim ki böyle bir okazyon çıktı şekerim. Siz sahneye çıkıp şarkı söyleyeceksiniz. Ya da stüdyoda ya da kendi kendinize ya da işte ne bileyim bir yerde içinizden geldi. Sakın kim ne düşünür, ne yapar, eyvah beğendiler mi, beğenmediler mi, acaba şimdi ne olacak? Bu düşüncelerin hepsini bir kenara koyun. Relax olun şekerim. Kendinizi çayır aşağı salmanın bir formülünü bulun. Çünkü neden biliyor musunuz? Gözünüzü kapayın mesela, o zaman o insanları görmeyeceksiniz. Çünkü bütün bunlar size ket vururlar, engel olurlar yolunuza. Yol kesici bu düşünceler. Bu düşünceler yolunuzu vurur. Çünkü herkes her zaman her şeyi aynı şekilde beğenmez. Kimi onu sever, kimi bunu sever, kimi şunu sever. Siz neyi seviyorsunuz? Siz. İçinizde neye kalbiniz atıyorsa onu cebinize koyun. Veya yeni bir şey denemek istiyorsunuz. Sevip sevmeyeceğinize henüz karar vermediniz. Başkalarının fikri sizi o kadar vıdı vıdı vıdılamamalı, vıdılamamalı. Bilmem anlatabiliyor muyum? Siz önce kendinizi akışınıza bırakın. Hiçbir endişeyi kafanızda barındırmayın. Çayır aşağı salın. O anın tadını çıkarmaya çalışın. Günahınızla, sevabınızla, beğenilerek, beğenilmeyerek, detonenizle, işte cortlamanızla o suda bir yüzün bakalım. Çünkü yüzdükçe yüzdükçe kendinize olan güveniniz gelecek. Tekrar ettikçe, aşinalaştıkça konuyla ilgili açılmaya başlayacaksınız. Onun için kim ne der, ne eder? Yapabildim mi, yapamadım mı? Bunlara siz karar verin. Karar vermeniz için de önce kendinizi salmaya başlayın. Önce kendi karar tedrisinizden geçsin mevzu, sonra diğerleri yavaş yavaş umrunuzda olsun. Ama sakın öyle herkes de umrunuzda olmasın. Seçtikleriniz umrunuzda olsun. Bilmem anlatabiliyor muyum? Çok güzel yaparsınız, İnanın. Yavaş yavaş ya, sakin sakin, yapa yapa, don't kork.